Yılbaşı için şu şekil kozalak şeklinde tatlılar yapılıyormuş abi. Koş deniyorum. Geldik bugün kozalak tatlısı yapacağız.
Kozalak tatlısı yapacağız. Yılbaşı özel.
İlki dedi ki en güzel kozalağı ben yaparım dedim. Buyurun hemen tarife başlıyoruz. <laughs> Bir tane hazır kek.
Bir yemek kaşığı labne.
Şimdi bunu karıştıracağız. Ama İlke karıştıracak.
Sen karıştır. Ay, eldivensiz yapıyor. <laughs> Yiyemem.
Yıkadım elimi. Yıkadım. Hamurumuz hazır. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi kozalak şeklini veriyoruz.
Tamam. Kozalağı pek benzemedi. Senin kozalağın küçük, benim kozalağım büyük.
Şimdi üzerine mısır gevreklerini batıracağız.
Uzun iş bu ya.
Evet, bu biraz uğraştırıcı.
Bir kozalak yiyeceğiz. Bununla uğraşılır mı ha İlke? Bu benim kozalağım, bu İlke'nin kozalağı. Benimki biraz raydan çıkmış kozalak. Şimdi bunları çikolata bandıracağız.
Evet.
Şovlu. Bayağı güzel oluyor kız. Bu da benim kozalağım. Kendi kozalağıma torpil geçeceğim. Çikolatayı dökerken şuradan takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kimin kozalağı daha güzel oldu yorumlara yazın. Bu kurgusal şeylerin, bu benim.
Kar yağdıracağız.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, jingle bell, jingle. Oo, bol, bol, bol. Şimdi sen benimkini, ben seninkini mi yiyeceğiz ki nasıl olacak?
Tamam, öyle yapalım.
Daha çok mutlu oldum.
<laughs> Ağzım öyle. <laughs>
Ama güzel olmuş kız.
Güzel tabii.
Seninki hoşuma gitti. Benimki nasıl olmuş?
Seninki çok büyük olduğu için iyi. <laughs>
Bir beş on dakika daha donması gerekiyormuş.
Evet evet.
Biz biraz acele ettik.
Mükemmel ama.
Ama güzel olmuş. <laughs> Yaparız biz bunu.
Yaparız biz bunu.